Think I've been drinking, think I've been drinking, think I've been drinking way too much. I should've stuck with champagne. I gotta wake up from this dream. I think I'm losing my mind.
Doktor Sibel Siber'den Bakan Pilli'ye yanıt: özür dileyin ve sözünüzü geri alın. Mahkum ve tutuklular aileleriyle online görüntülü görüşecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde on bir gündür pozitif koronavirüs vakası görülmedi. Türkiye'nin yerel ve ulusal basınında bu haber genişçe yer buldu. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi Çarşamba gün içindeki ayrıntılarla Kıbrıs Postası T V Ana Haber Bülteni şimdi başlıyor. Yeni nesil haberciliğin öncüsü Kıbrıs Postası T V Ana Haber Bülteni Bakanlar Kurulu açıklamasının ardından biraz gecikmeli de olsa başladı. Önemli Bakanlar Kurulu toplantısı vardı bugün yine. Olağanüstü görüşüldü. Ee, saat on bir itibariyle başlamıştı Bakanlar Kurulu. Ee, yaklaşık yedi saat devam etti. Bakanlar Kurulu ardından e, toplantısının ardından e, Bakanlar Kurulu Sözcüsü, Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Kudret Özersay e, basının karşısına geçti. Bakanlar Kurulu'nun kararlarını açıkladı. E, Kıbrıs Postası nokta com'da daha ayrıntılı bir şekilde Bakanlar Kurulu kararlarını okuyacaksınız ama e, ben e, önemli bir detay sizlerle paylaşmak istiyorum. E, hani e, dört Mayıs itibariyle dört Mayıs'a kadar alınan e, tedbirler on beş Mayıs'a kadar uzatıldı. Sadece burada e, öne çıkan tedbirler, alınan Bakanlar Kurulu kararlarından öne çıkan on bir Mayıs tarihine kadar T K V hizmeti verecek, e, paket servisi verecek restoranların e, Sağlık Bakanlığı'nda e, tetkiklerinin, gerekli işlemlerin yapılması e, halinde açılması söz konusu. Bu da bazı kurallar, kriterler gerektirir. İşte bunları on bir Mayıs tarihine kadar paket servisi yapacak olan restoranların e, bu e, işlemleri Sağlık Bakanlığı'ndan yapması kararı alındı. on beş Mayıs itibariyle bu on bir Mayıs'a kadar yapılacak, alınacak tedbirler, önlemler sonrasında paket servislerin hayata geçeceği e, belirtildi Bakanlar Kurulu kararı ile. Bakanlar Kurulu kararından bir diğer öne çıkan konu da şehirler arası yasakların dört Mayıs'a kadar devam edeceğiydi. dört Mayıs sonrasında beş Mayıs'tan itibaren şehirler arası e, yasakların kaldırılacağı noktasında karar üretti Bakanlar Kurulu. Ee, dediğim gibi Kıbrıs Postası nokta com'da Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu kararları ayrıntılı bir şekilde e, alabilirsiniz. Şimdi e, vaka sayılarını vermek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bugün itibariyle yirmi dört saatlik süre içerisindeki e, Covid on dokuz verilerini paylaştı Sağlık Bakanlığı. Bugün bin yüz yetmiş altı test yapılarak e, yaklaşık bir aydan bir aya aşkın bir süredir devam eden bu mücadele içerisinde yapılan en yüksek test, test sayısına ulaştı Sağlık Bakanlığı bugün. Ve bu bin yüz yetmiş altı test yapılan testler içerisinde on altı testin ileriki tetkik için P C R testi yapılması e, noktasında karar verildi. Ve bugün beş tabur, beş tane e, vakanın hastanemizde tedavi gördüğü, Covid on dokuz tedavisi gördüğünü belirtmiştik. Bugün iki e, hastanın Covid on dokuz tedavilerini tamamlayıp taburcu edildiği Sağlık Bakanlığı tarafından belirtildi, açıklandı. Buna göre sadece e, Covid on dokuz tedavisi gören üç hastamız var şu an itibariyle. E, bugün dediğim gibi herhangi bir pozitif vaka tespit edilmediği ve vaka sayısının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yüz sekiz olarak kaldığını belirtti Sağlık Bakanlığı. Hemen akabine Güney Kıbrıs'a bir gidelim. Güney Kıbrıs'taki yirmi dört saatlik Covid on dokuz verilerini de aktarayım ben sizlere. Bugün altı yeni Covid on dokuz pozitif vaka tespit edildiği Güney Kıbrıs Rum yönetimince açıklandı. Toplam vaka sayısı sekiz yüz kırk üç oldu Güney Kıbrıs'ta. Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden yok bugün itibariyle. Toplam vaka sayısı sekiz yüz kırk üç. Ben yinelemek istiyorum, altını çizmek istiyorum. Bugünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Sağlık Bakanlığı toplam bin yüz yetmiş altı test yaptığını açıkladı. Bu bin yüz yetmiş altı testin sadece on altı ta- tanesinin P C R testi için e, ileriki tetkik yapılmasına karar verildiği bilgisi bizlere aktarıldı. beş e, Covid on dokuz e, hastanın tedavi gördüğünü e, söylemiştik. İki kişisinin bugün taburcu edildiği ve şu anda Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde Covid on dokuz e, tedavisi gören sadece üç kişi var ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde toplam yüz sekiz Covid on dokuz pozitif vaka sayısı mevcut. Durum güzel. Bu on altı P C R testinin de açıklanmasının ardından yaklaşık on güne aşkın on birinci gün e, ne girildi. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, vakaya rastlanmış değil ve özel uçakla dün akşam adaya geldiği tespit edilen Merit Oteller Grubu Veliahtı Murat Besim Tibuk'un özel bir ayrıcalıkla ülkeye getirildiği ve kimseye uygulamayan bir yöntemle babasının otellerinden birisine gitmesine izin verildiği öğren, öğrenildi. Hani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti makamlarının artık bu e, hani tabir kullanacağım ama e, kullanmamak lazım aslında ama bu kepazeliğe, bu ayrımcılığa bir son verilmesi, bu şımarıklığa bir son verilmesi gerektiği kanaatindeyim. E, yapılan açıklamalar özellikle Besim Tibuk ve oğlu e, tarafından yapılan, Murat Besim Tibuk tarafından yapılan açıklamalar gerçekten yenilir yutulur değil. Yıllardır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kaymağını yiyen, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin siyasi, ekonomik her türlü imkanlarını kendi istekleri doğrultusunda e, kullanabilen, kendi çiftlikleri gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kullanan bu güruhlar, bu şahısların, bu e, Yasa tanımaz tutumlarına artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin bir dur demesi lazım. Haberin detaylarına gidelim.
Özel uçakla dün akşam adaya geldiği tespit edilen Merit Oteller Grubu Veliahtı Murat Besim Tibuk'un özel bir ayrıcalıkla ülkeye getirildiği ve kimseye uygulanmayan bir yöntemle babasının otellerinden birisine gitmesine izin verildiği öğrenildi. Tibuk'un özel uçakla adaya geldiği ve normalde devletin kontrolünde bir karantina merkezinde on dört gün tutulması gerekirken kendisine tanınan ayrıcalıkla elini kolunu sallayarak adaya giriş yaptı ve otele gitti. Covid on dokuz virüsü salgını tedbirleri çerçevesinde adaya gelen tüm yolcuların devletin kontrolündeki karantina merkezlerinde on dört gün tutulduğu ve bu uygulama yurt dışında okuyan öğrencilere istisnasız uygulanırken Besim Tibuk'un oğluna neden bu ayrıcalığın detayları da ortaya çıktı. Oğul Tibuk yanına aldığı doksan bin euroluk test kitiyle ülkeye giriş yaptı ve yetkililerin bu bağış karşılığında ona ayrıcalık tanıdığı öğrenildi. Oğul Tibuk'un bir polis ve bir de sağlık görevlisi nezaretinde babasının oteline götürüldüğü ve öğrenciler gelirken karantina oteli yapılmayan Merit otelleri bu sefer Besim Tibuk'un oğlu için resmi karantina oteli haline getirildi ve Tibuk'un karantina süresini orada geçireceği öğrenildi.
Bu haber üzerine şunu e, paylaşmak istiyorum. Bu konuya tekrar temas etmek istiyorum. E, Bill Gates, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, hani dünyaca ünlü e, Bill Gates e, zengin iş adamları arasında birinci sırada yer alıyor. E, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki serveti e, Amerika Birleşik Devletleri'nin bütçesini aştığı gerekçesiyle e, bir e, şahsın, bir şirketin bütçesinin, kazancının devlet bütçesinden fazla olmasının sakıncalı olması gerek, gerekçesiyle servetinin devlet bütçesine denk gelecek kısmının, fazla kısmının e, sosyal yardım noktasında kullanılması koşulu getirilmişti. Bill Gates'e hatırlayacaksınız. Bu bir e, koşul aslında, bir şahıs, bir şirket devletin üstünde e, olamaz. Devletin devletten daha zengin olamaz. Olursa işte böylesi şımarıklıklar, böylesi illegal, böylesi hukuksuz, böylesi e, hani adını tabirini de buradan kullanmak istemiyorum ama e, böylesi durumlarla karşı karşıya geliyoruz. Aslında hani e, iyi niyetle yapılan yardımlar var bu süreçte, görüyoruz. Ama bu iyi niyetli yardımlar, özellikle e, iş adamlarının kendi uçaklarıyla, özel uçaklarıyla yaptıkları seyahatler ve bu seyahatlerde getirilen e, tıbbi malzemeler, yardımlar evet e, takdire şayan ama devlet bu imkanı, bu ayrıcalığı tanımaması gerektiği kanısındayım. Devletin bunu yapacak gücü var elbette. Devlet buna müsaade etmemeli. Devlet e, iş adamlarından bu şekilde katkıyı aldığı takdirde işte bunlara da göz yumar duruma gelmiş oluyor e, haliyle. E, bunun arkasından inşallah umarım daha farklı e, ayrımcı, ayrımcılıklarla karşılaşmayız diye düşünüyorum. Ama devlet bu noktada işte o hep değişimden bahsediyorlar ya, hep siyasiler, yönetenler, bizleri yönetenler e, değişimi kendilerinden başlasınlar en, en başta ve bu değişim aslında devlete inanarak, devletin gerekliliklerinin ne olduğunu bir, bir kez daha yazarak, okuyarak, ezberleyerek ve bunun gerekliliklerini yerine getirerek e, başlamaları gerektiği kanısındayım. Bu ülkede devletten daha zengin kişiler, daha zengin kurumların olmasına müsaade etmemeli Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti. E, bu devlet eğer otoritesini e, ve adaletini aslında eşit bir şekilde bu ülkenin her bir ferdine dağıtacaksa ve eşitlikten, adaletten, sosyal e, adaletten, düzenden bahsediyorsa eğer bu devlet, bu adaleti öncelikle bu vergi sisteminden, bu yapacağı adımlarla e, yapmalı, sağlamalı diye düşünüyorum. İşte buna benzer bazı güruhların bu e, devletin, e, devletimizin daha doğrusu bu zayıflığını kullanarak kendilerine menfaat sağlama noktasında bu olağanüstü durumları bile kullanma cüretini gösterecek karakterlere her biri sahip diye düşünebiliyorum. Ee, hani bu, bu olmasa bile buna devletin müsaade etmemesi, buna fırsat vermemesi gerektiği kanaatindeyim. Dolayısıyla devletin bir an önce e, hani e, Besim Tibuk e, Efendi'nin e, oğlunun nerede kaldığına, nasıl geldiğine ve bu ülkeye gelen e, yüzlerce e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı öğrenciler, kişilerin uyguladıkları, uygulandığı e, karantina süreçlerini de yaşamalı, yaptırılmalı. Kendi otelinde değil, öğrenci yurtlarında e, bu on dört günlük karantina süresini e, diğer fertlerin nasıl uygulanmak zorunda bırakıldılarsa bunun da yapılmasını bir an önce e, buradan salık veriyorum ve bunun da takipçisi olacağımızı da buradan duyurmak istiyorum.
Ve Sağlık Bakanı Doktor Ali Pilli'nin dün gerçekleşen meclis oturumunda Covid on dokuz e, Koordinasyon Konseyi Başkanı Doktor Sibel Siber'e yönelik sarf ettiği sözler üzerine Siber'den karşı yanıt geldi. Sibel, e, Bakan Pilli'ye çağrı yaparak yanıltıcı konuşmalarınızdan ötürü özür dilemenizi ve ayrıca söylediğiniz bu sözleri tutanaktan sildirmenizi talep eder, başarılar dilerim şeklinde açıklama yaparak yanıt verdi.
Sağlık Bakanı Doktor Ali Pilli'nin dün gerçekleşen meclis oturumunda Covid on dokuz Koordinasyon Konseyi Başkanı Doktor Sibel Siber'e yönelttiği, sarf ettiği sözler Siber'den karşılık buldu. Bakan Pilli'nin Sibel Hanım'ın yaptığı açıklama, hastaneden malzeme kaybolduğu açıklaması tamamen kesinlikle gerçek dışıdır. Çok üzüldüm. Keşke araştırıp bu açıklamayı yapmış olsaydı. Kendisini kınıyorum şeklindeki sözleri üzerine Pilli'ye bir yazı gönderdiğini belirten Sibel, yazıyı şeffaflık gereği ve kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi adına siz değerli halkımla da paylaşmayı uygun gördüm dedi. Kişisel sosyal medya hesabı üzerinden Bakan Pilli'ye gönderdiği yazıyı paylaşan Sibel, eleştirilere neden malzemelerin kaybolduğu konusunda sözlü ya da yazılı bir açıklaması veya yorumu bulunmadığını ifade etti. Sosyal medyada bu konuyla ilgili bazı yanlış haberler yer almış, sonra düzeltilmiştir diyen Sibel, hal böyleyken meclis kürsüsünden ismimi kullanarak hakkımda eleştirel yorum yapmanızı, hatta kınama ifadesi kullanmanızı hayret ve üzüntüyle izledim ifadelerini kullandı. Bakan Pilli'ye çağrıda bulunan Sibel, önümüzdeki ilk meclis toplantısında kürsüden yaptığınız bu talihsiz ve kamuoyunu yanıltıcı konuşmanızdan dolayı özür dilemenizi ve ayrıca söylediğiniz bu sözleri tutanaktan sildirmenizi talep eder, başarılar dilerim dedi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde on bir gündür pozitif koronavirüs vakası görülmemesi Türkiye'nin yerel ve ulusal basınında genişçe yer buldu.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde on bir gündür pozitif koronavirüs vakası görülmemesi Türkiye'nin yerel ve ulusal basınında geniş yer buldu. Ülkede on bir gündür pozitif vaka görülmemesi Türkiye'de de yankı buldu. Türkiye'nin ulusal basınından Hürriyet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti koronavirüsü yenmek üzere başlığıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde on bir gündür pozitif vaka görülmemesini haber yaparken N T V, Anadolu Ajansı, Halk T V ve birçok medya kuruluşu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geniş yer verdi. Öte yandan Türkiye'nin birçok yerel basınında da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki durumu gündemine taşıdı.
Doğu Akdeniz Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Turgay Avcı koronavirüs ve yüksek öğrenimin e, yüksek öğrenimle ilgili e, önemli tespit ve önerilerde bulunarak yeni öğrenci geliş ve mevcut portföyün korunması üniversitelerimizin sorumluluğudur dedi.
Doğu Akdeniz Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Turgay Avcı, koronavirüs ve yüksek öğrenimle ilgili önemli tespit ve önerilerde bulunarak yeni öğrenci gelişi ve mevcut portföyün korunması üniversitelerimizin sorumluluğudur dedi. Doğu Akdeniz Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Turgay Avcı, yüksek öğrenim sektörünün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisi için lokomotif sektörlerden biri olduğunu anımsatarak, eğitim adası olan ülkemiz son yıllarda yapılan yatırımlar ve atılan adımlarla önemli bir uluslararası öğrenci sayısına ulaşmıştır değerlendirmesini yaptı. Büyük bir çoğunluğu kampüs üniversitesi olan üniversitelerin ülke ekonomisine katkılarının yadsınamaz düzeyde olduğunun altını çizen Profesör Doktor Avcı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yüksek öğrenim sektörü, yerel üretkenliği, ulusal yaşam standartlarını, ekonomik kalkınmayı ve rekabet gücünü artırmak için hayati bir gerekliliktir vurgusunu yaptı. Mevcut koşullar altında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yükseköğrenim sektörüyle ilgili yaşanacak aksaklıkların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisinde ve sosyal yaşamda derin, olumsuz etkilere neden olacağına işaret eden Turgay Avcı, küresel anlamda tanınmayan ülkemizin dünyaya açılan pencereleri olan üniversitelerimiz, ülke insanımızın uluslararası kriterlerde yetişmesini sağladığı gibi yarattığı istihdam potansiyeliyle de ülkede işsizlik sorununa çözüm üreten önemli kurumlardır ifadelerine yer verdi.
İçişleri Bakanlığı mahkum ve tutukluların aileleriyle görüşebilmesi için online görüntülü konuşma imkanı sunulduğunu duyurdu.
İçişleri Bakanlığı mahkum ve tutukluların aileleriyle görüşülebilmesi için online görüntülü konuşma imkanı sunduğunu duyurdu. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada mahkum ve tutukluların aileleriyle görüntülü konuşmasının sağlandığını duyurdu. Merkezi cezaevinde bulunan tutuklu ve mahkumların sağlığının korunmasına yönelik Covid on dokuza karşı ilk günden beri ciddi önlemler alındığı belirtilen açıklamada, Sivil Savunma Teşkilatı'nın verdiği destekle cezaevinin her köşesinde düzenli şekilde dezenfekte ve hijyen çalışması yapıldığı ifade edildi. İçişleri Bakanlığı Merkezi Cezaevinde bulunan tutuklu ve mahkumların sağlığının konulmasına yönelik koronavirüse karşı ilk günden itibaren ciddi önlemler almıştır. Bu bağlamda Sivil Savunma Teşkilatımızın verdiği destekle de cezaevinin her köşesinde düzenli şekilde dezenfekte ve hijyen çalışması yapılıyor. Cezaevinde dezenfekte ve hijyen çalışmaları belli periyotlarla yapılmaya devam etmektedir. Bakanlığımızın Covid on dokuz tedbirleri kapsamında almış olduğu kararlar neticesinde on Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle cezaevinde yapılan açık görüşler durdurulmuş, acil avukat görüşleri ise kapalı görüş şeklinde yapılmıştır.
Bu durum devam ederken uluslararası mevzuatlara uygun hareket edilmiş, mahkum ve tutukluların aileleriyle telefon görüşmeleri yirmi dört saat esasına göre genişletilmiştir. Uzun süredir aile yakınlarıyla görüntülü görüşme imkanı bulamayan mahkum ve tutuklulara yönelik tedbirler elden bırakılmadan online sistem üzerinden görüntülü görüşme imkanı sağlamak amacıyla merkezi cezaevinde yürüttüğümüz teknik çalışma tamamlanmış, tutuklu ve mahkumların aileleriyle online görüntülü konuşma imkanı da yaratılmıştır açıklaması yapıldı.
Kıbrıs Türk Sanayi Odası Başkanı Candan Avunduk konuk olduğu bir programda bir an evvel kredi paketinin açıklanması gerektiğini belirtti.
Açılım olması için önce salgın öncesi şartların yerine getirilmesi gerektiğinin altı çizilen Kıbrıs Türk Sanayi Odası Başkanı Candan Avunduk, önümüzdeki gelecek sorunların aşılması için hükümetin karar vermesi lazım vurgusu yaptı. Genç T V'de yayınlanan Bugüne Dair programına konuk olan Avunduk, bu ülkede yarın açılacağımızda işletmeler için bir kredi paketi açıklanması gerektiğini söyledik ifadelerini kullandı. İşletmelerin ayakta durabilmesi için kredilerin açılması gerektiğinin altını çizen Candan Avunduk, bir an evvel kredi paketlerinin açıklanması gerektiğini belirtti.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kadına yönelik şiddet veya ev içi şiddet vakaları için Alo yüz seksen üçü hatırlattı.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, kadına yönelik şiddet veya ev içi şiddet vakaları için Alo yüz seksen üçü hatırlattı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Covid on dokuz salgını dolayısıyla içinden geçilen bu zor dönemde salgın nedeniyle başlatılan karantina ve evde kalma tedbirleri çerçevesinde kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin artma ihtimali göz önünde bulundurularak bu sürecin daha da yakından takip edilmesinin kaçınılmaz olduğu kaydedildi.
Ve bültenin nazar boncuklarını açıklamaya geldi sıra. Sokağa çıkma yasağını ihlal eden kırk bir kişi tutuklandı.
Sokağa çıkma yasağını ihlal eden kırk bir kişi tutuklandı. Sokağa çıkma yasağı kapsamında yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında ülke genelinde polis tarafından yapılan denetimlerde otuz üç kişinin kısmi, sekiz kişinin ise gece saat dokuzdan sonra olmak üzere toplam kırk bir kişinin sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği tespit edildi. Öte yandan sokağa çıkan on iki kişinin ise yasağa rağmen maske takmadığı, iki iş yerinin ise açık bulundurulduğu tespit edildi. Söz konusu şahıslar tutuklandı.
Evet, bu akşamlık da bizden bu kadar ama bültenin sonunda iki hatırlatmam var. Hafta içi her gün ana haber bülteni sonrasında saat on dokuzda Kıbrıs İşitme Konuşma Engellileri Vakfı'nın katkılarıyla Doktor Aslı Önay Akçay'ın sunumu ile hazırlanan Engelsiz Bülten sizlerle birlikte olacak. Hemen ana haber bülteninin ardından ve bu akşam saat yirmi otuzda e, Cumhuriyetçi Türk Partisi e, Genel Başkanı Tufan Erhürman olacak. E, Kıbrıs Postası gazetecileriyle birlikte Covid on dokuz Kıbrıs Postası özel yayınlarıyla gerçekleştiriyordu. E, gerçekleştirilen programlardan bir tanesi bu akşam. E, Raslı Reşat, Ulaş Barış, Gökhan Altıner'in ve benim katılacağım e, bu akşamki programın konuğu Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı, Ana Muhalefet Genel Başkanı Tufan Erhürman olacak. Saat yirmi otuzda Kıbrıs Postası Facebook, Twitter ve e, YouTube kanallarından canlı yayınlanacak. Kaçırmayın diyorum. Ve bizlerden bu akşamlık bu kadar. Yarın akşam saatler on sekizi gösterdiğinde yaşamın içindeki ayrıntılarla karşınızda olmayı umut ediyoruz. Mutlu akşamlar, sağlıklı akşamlar diliyorum.
I want black. Mister Brown.
博朗冷萃。
Hayatı anlamlı kılanlara, hayata anlam katanlara, geçmişin tadını geleceğe taşıyanlara, bakkal tadında market arayanlara, özel zamanları değerli kılanlara, hayatı seven, tadını çıkaranlara, her günü özel yaşayanlara. Market reyonu, özel günle özel kuru yemiş paketleri, çikolata çeşitleri, alkollü alkolsüz içecekler. Hayat Kuru Yemişleri, kuru olsa da adı, hayatı taze kılanların adresi. Hayatın tadı burada. Yılların alışkanlığı, kalitesinden, geleneğinden ödün vermeyen, günlük taze sebze ve meyve reyonu, et reyonu, geleneksel hellim, peynir ve zeytin ürünleri. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, hem kalitesi hem de geleneğiyle bütçenizi düşünen, kalite ve ucuzluğun adresi. Reis Süpermarket. Alışverişi keyfe ve kazanca dönüştüren market.